Ee, başkanım neler söyleyeceksiniz?
Yani
Güzel bir açılış.
e, çok güzel yani bu her şeyden önce yıllar sonra tekrardan böyle ki e, Honaz Valiliğimizin de öncülüğünde yerli malı yurdun malı. Herkes bunu kullanmalı. Bizim çocukluk yıllarımızdan kalma çok önemli bir mettodur, mottodur. Dolayısıyla Avrupa ülkelerine baktığımızda, Fransa'ya baktığımızda herkes biraz daha içe dönmeye başladı. Çünkü başka ülkelerden o ülkelere daha ucuz mal giriyor diye hepimiz onları tercih etmeye başladık. Orada da yerli sanayimizi öldürmeye başladık. Şimdilerde de hepimiz tekrar kendi çocukluğumuzdaki bu olaydan ileriye çıkarak, düşünceden ileri çıkarak, öne çıkarak önümüzdeki günlerde yerli malın önemine hepimiz daha fazla sahip olacağız ve onu kullanmaya çalışacağız. Bu yıl bunu ilk defa burada düzenliyoruz. Bu kadar güzel oldu. Sayın Valim de, oda başkanlarım, ekipler, belediye başkanlarım da buna çok önem verdiler, değer verdiler, geldiler. Çok hoş. Onun için geleceği olacaktır. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Evet başkanım buyurun.
Evet. Evet başkanım.
Ee, evet, Derya Başkanım da dediği gibi yani biz ilkokuldayken yerli malı haftasıyla sanırım okulun ikinci ya da üçüncü haftası karşılaşırdık. Giderken evden portakal, <laughs> mandalina bir şeyler de götürdüğümüz, kuru yemiş götürdüğümüzü hatırlıyorum. Tabii ülke o günden bugüne çok farklı bir yere geldi ama e, kendi malını üretmenin ve tüketmenin önemi her geçen gün açıkçası daha da artıyor. Dünya büyüyor diyoruz ama aslında dünya bence daha da lokalleşmeye başladı. Burada kaymakamlığımızın, e, Milli Eğitim Müdürlüğümüzün, e, okulumuzun ve Organize Sanayi Bölgesi'nin böyle bir yani tekrar bir başlangıç yapması umarım birçok yere örnek olur. Ben tabii İhracatçı Birliği Başkanı olarak nereden nereye geldiğimizde şöyle bir örnekleyeyim.
Tabii.
Biz bin dokuz yüz seksen senesinde iki nokta dokuz milyar dolar ihracat yapmışız. Bu ihracatın yüzde doksanı tarım ürünlerinden gerçekleşmiş. yüzde onu ancak sanayi ürünüymüş. Bugünse bu tam tersine dönmüş durumda. Ülkemiz artık yüzde doksan sanayi ürünü ihraç ediyor. Gördüklerimiz içinde de sanayi ürünleri var. Hepsi gıda değil. Ee, ülke belli bir yerden bir yere geldi. Umarım bundan sonrası için de, e, daha da ilerleyeceğiz. Ve, e, savunma sanayi ile ilgili, e, çabalar çok fazla ve orada da çok mesafe kat ediyoruz. Umarım, e, bugün başka yerlerde de kutlanıp bir algı yaratılmasına büyük katkı sağlar. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet Sayın Valim, güzel bir gün.
Evet, evet.
Evet.
Değerli basın mensubu arkadaşlarım, öncelikle sizlere teşekkür ediyoruz. Bugün tabii organize sanayi bölgemizin desteğiyle buradaki DOSTEK Kolejimizin ev sahipliğinde Türk Malları Haftası münasebetiyle burada bir sergiyi gezdik hep beraber. Az önce başkanlarımız da ifade etti tabii nereden nereye gelindi. Bugün başta savunma sanayi olmak üzere birçok sanayi ürünü noktasında yerli ve milli ürünlerimizi üretip dünyanın dört bir köşesine gönderiyoruz, ihraç ediyoruz. Bugün de burada hem öğrencilerimizin hem de Organize sanayi bölgesinde bulunan müteşebbislerimizin, sanayicilerimizin ürettiği ürünlerle kısa bir sergisini gezme fırsatımız oldu. Tabii ki yerli ve milli üretimin artması, çoğalması ve e, ülkemiz ekonomisine katkı sunması çok önemli. Bu anlamda da biz buradaki başta öğrencilerimiz olmak üzere onlara ufuk kazandırma açısından bu tür etkinliklerin önemi ortada. İnşallah burada yetişen öğrencilerimiz yarın ülkemizin geleceğinde, üretiminde yer alacaklar ve bu yerli ve milli üretimin daha da çoğalması, nitelik kazanması için gayret gösterecekler. Bütün bu etkinliklerin amacı öğrencilerimize bir vizyon çizmek, onlara bir motivasyon sağlamak, sanayicilerimize o anlamda bir e, motivasyon sağlamak. Ben katılım sağlayan herkese teşekkür ediyorum. Kaymakamlığımıza, e, Organize Sanayi Bölgesi Müdürlüğümüze, okulumuza çok teşekkür ediyorum. Öğrencilerimize teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun.
Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Sağ olun Sayın Valim. Teşekkür ederiz efendim.
Evet, biz teşekkür ederiz arkadaşlar. Kolay gelsin.